Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yanımda Sercan var. Sercan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Sercan 2020'de 74.000 sıralama yapmıştı. 2021'de 8.000'e çekerek şu an GATA Tıp öğrencisi oldu. Öncelikle tebrik ederim tekrar.
Hı hı. Çok teşekkürler hocam.
Sizlerden gelen soruları hemen geçeyim arkadaşlar. Sorularımız birkaç tane buraya hazırladım. Hemen başlıyoruz yine. 12. sınıf netlerin nasıldı, mezun netlerin nasıldı başlangıç olarak merak etmişler Sercan Hocam.
Tabii hemen söyleyeyim. 12. sınıfa başladığım zaman sınav nedir, ne değildir öğreniyorduk tabii. Çok fazla bir şey bilmediğim için.
Stresliydik zaten.
Aynen hocam. 40 netle başladım yaklaşık olarak TYT.
AYT denemesi çözmedik bile.
Tabii çözmedik bile.
Onu çok geç başladım.
Çok geç başladım AYT.
Mezun senemize bakalım.
Mezun senemde tabii sınavı öğrendik artık.
Hı hı.
Çalıştık bir şeyler. 90'la başladım TYT netini.
Evet. Hı hı.
AYT netini de 50 ile başladım diyebilirim.
Evet. Şimdi ben burada araya girmek istiyorum. Sercan'ın 74.000 yaptığı senede matematik netleri aslında 2020 ile 2021 arasında çok fark yoktu.
Yok. Yok.
Bizim Türkçemiz çok sıkıntılıydı.
Hı hı.
Sercan o yüzden mezuna kaldığını hissettiği an çok erken başladı ders çalışmaya. Hatta ne zamandı?
Ben 1 Ağustos'ta başladım ders çalışmaya.
Evet, yani çok erken başladı. O zaman direkt limit türev integral içinde hocam ben bunları bilmiyorum başlayalım demişti.
Hı hı.
Türkçe deneme kastık. Bir de limit türev integral başlamıştık.
Başladık.
Aynen.
Çok hızlı bir başlangıç.
Evet, hızlı başlamıştık. İşin gerçeği o.
Hızlı başladık.
Peki uyku düzenini sormuşlar Sercan'cığım.
Uyku düzenim yaklaşık olarak 12.30 1 gibi yatıyordum.
Hı hı.
7 gibi kalkıyordum.
Zaten bir saatte yol sürüyor. Dershaneye gidiyorsun.
Aynen dershaneye gidiyordum.
Evet. Onun etkisi var. Günlük çalışma saatin?
Dershane haricinde 6,5-7 saat çalışıyordum.
Aslında 12. sınıfta da ben bu saatlerde çalıştığını düşünüyorum.
Evet. Evet, 12. sınıfta da ben bu kadar aslında çalışıyordum.
Hı hı.
Mezun senemde aynıydı yani.
Buradaki hemen kritik soru 12. sınıftaki hatamız mezun senemizdeki iyi ikimiz.
Hı hı.
Bunu sormuşlar.
Aynen öyle. Çok güzel bir soru. Hatam plansızlık.
Evet.
İyi ki dediğim şey planlama.
Bu planlama işini biraz açalım.
<laughs> Tabii açayım.
Çünkü yardım aldık bu konuda.
12. sınıfta ve mezun senemde aynı çalışıyorum dedim. Farkları da şu. Planlama, plansızlıktan dolayı ne kadar çalışsam da yanlış çalıştığım için pek verim alamadım. Mesela 3-4 gün kimyam eksik diye kimya çalışa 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 fiziği unuttum.
Hı. Evet.
Sonra fiziğim, pardon hocam.
Yok yok estağfurullah.
Fiziğin eksik deyip çalışa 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 matematiği unutuyordum.
Evet.
Ama evet,
Ya, hatta araya girdim yine. Yani bizim aramızda biz biraz aile dostu <laughs> olduğumuz için arkadaşlar. Matematik çalış dediğimde Sercan <laughs> biraz işin cılkını çıkarıp sürekli matematik çalışıyordu.
<laughs> evet, hata.
Sonra fizik kimya kalıyordu. Sonra fizik çalışmaya gidiyordu.
Aynen öyle.
Bu sefer matematik kimya kalıyordu.
Aynen öyle.
Ama mezun senendeki dershanedeki rehberci işini bilen bir koç da diyebiliriz, fark etmez.
Hı hı. Evet.
İşini bilen birisinin planlama konusundaki yardımını tabii ki Çok faydalı buluyorum ben de.
Hı hı. Çok faydalı kesinlikle.
Çünkü planı ben yapmadım arkadaşlar. Yani ben sadece matematik planını yapmışımdır.
Hı hı.
Geri kalanını da hocamız yapmıştır. Kendisine de buradan teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Çok teşekkürler hocam.
Yani planlama önemli gençler. Lütfen düzgün bir şekilde planlamanızı yapın. Bakın aynı çalıştım diyor adam yani.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynı çalıştım. Süre olarak aynı vallahi.
Peki konular ne zaman biter onu sormuş muydum, sormamış mıydım?
Sormadınız hocam galiba.
Evet, konular ne zaman biter?
Konularım Şubat gibi bitti.
Evet, mezun senemiz de Şubat'ta bitti değil mi?
Yaklaşık olarak. Aynen öyle.
Tamam. Deneme sıklığı Sercan'cığım
Deneme sıklığı tabii haftada bir TYT ile başladım. Sonra 3 günde bir, 3 günde bir oldu, 2 günde bir oldu derken sürekli olmaya başladı.
sürekli oldu.
Sonra yanına da AYT koydum. Bir gün TYT, bir gün AYT sınava az kala.
Sürekli deneme çözdük.
Sürekli deneme çözdüm. Beni kazandıran şeyler denemeydi yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Hemen araya giriyorum.
Tabii.
Gerçi hepsini sayacaksın muhtemelen de sorayım yine ben.
Hı hı.
Çünkü elinde de görüyordum denemeleri. Hangi yayınların denemelerini çözdün?
Tabii söyleyeyim. 3-4-5 Bilgi Sarmal.
Sallanıyor mu bak, tamam. <laughs> Tamam. 4-5.
3-4-5 Bilgi Sarmal, Toprak Yayınları, orijinal, acilini de çözdüm.
Ağacı çözdün.
Aynen.
3D vardı bir ara. Zor falan çözmeyelim diyorduk kendi kendimize ama.
3'te de çözdüm. Ama uğraşa uğraşa onu da çözdük.
Peki sınava en yakın dediğin yayın?
Aslında bu sene için yok.
Hiçbiri diyeceğiz şimdi ikimiz de. Evet.
3'te belki olabilir ama zor diye kenara atıyordum.
Evet.
Sınav zor geldi.
Doğru. Yani biz şimdi şey diyorduk yani bu da çıkmaz artık deyip bıraktığımız sorular oluyordu açıkçası.
Aynen. Vallahi oluyordu hocam yani.
Evet. İşin gerçeği bu. Ama 3D en yakın sayılabilirdi sınava.
Tabii zorluk olarak.
Ondan sonra hangi kitapları çözdün, hangi fasikülleri çözdün?
Hı hı.
Ben tabii cevapları biliyorum ama <laughs> yine de sorayım bakalım.
Olur hocam.
Matematik için soruyorum ben bunu.
Matematikte limit türev integrali başladım. Apotemi fasikülleriyle başladım.
Apotemi çözdüm.
Sonra orijinal aldım kitap. Orada eksiklerimi çözdüm. Deneme çözdüm. Eksiğim çıkarsa onlardan o kitaptan çözdüm.
Evet. Yapamadığını gördük mü dönüyorduk diğer konudan orijinalden çözüyorduk. Sarmal çözüyorduk bir ara, değil mi?
Aynen öyle. Denemede eksiğim ne varsa oradan çözüyordum direkt.
Evet. Videonun sonunda yine de şu soruyu tekrar soracağım. Planlama diyeceksin <laughs> muhtemelen ama iyi ki yapmışım dediğin neydi?
Hı hı. Planlama ve sosyal medya hesaplarımı kapatma diyebilirim.
Evet. 12. sınıfta sosyal medyayı biraz fazla kullandık.
Aynen öyle, zaman kaybı.
Bir şey de aklıma geldi Sercan'cığım, seni yakalamışken sorayım.
Tabii.
Hiç umutsuzluğa kapıldın mı mezun senende? Bu iş olmaz kardeşim, ben kazanamam dedin mi?
Hiç demedim. Vallahi hiç demedim.
Yani ben ciddi anlamda yani düştüğümüz zamanlarda nasıl ayağa kalkarız diye diğer arkadaşlarla konuştuk ama Sercan her seferinde ben yapabilirim hocam diye devam ediyordu. Yani hatta umudumuzu sürekli arttırarak devam etti.
Hı hı.
Tabii MSÜ'nün de etkisi var.
Tabii.
MSÜ nasıldı senin?
13 bin diye.
MSÜ'de 13 bindi.
Aynen.
Tabii MSÜ'de birazcık bir düzgün bir skor gelince iyice kendimize güvendik.
Hı hı. Aynen, moral yükseldi.
Türkçe derdimizin geçtiğini görünce rahatladık.
Geçtiğini görünce çok rahat, bayağı rahatladım.
İşin gerçeği bu. Ama arkadaşlar ortada herhangi bir ekstra bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Sercan bana katılıyor mu bilmiyorum ama Çalışmaktan başka aslında hiçbir şey yapmadık.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Kesinlikle yapmadık. Planlama yaptık küçük bir.
Planlama, çalışma. Gördüğünüz gibi günlük 6 saatler yeterli.
Hı hı.
Lütfen kendinize çok heder etmeyin. 9 saat 10 saatlere çıkmanıza da gerek olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama planlamanızı lütfen yetkili bir kişiden destek almanızı tavsiye ederim. Bu sizin bir koçunuz olabilir, özel ders hocanız olabilir, dershanedeki rehberlikçiniz, okuldaki PDR hocanız olabilir. Yani bence plan işi bu işin her şeyi. Yani Sercan'la biz öyle düşünüyoruz.
Kesinlikle plan işi çözüyor bu sene.
Evet. Peki Sercan'cığım, son kapatırken bir tavsiyen ya da demek istediğim şey var mı?
Hı hı. Zor bir süreç. Devamlılık çok önemli kesinlikle. Pes etmemek çok önemli.
Evet.
İç motivasyonunuz çok önemli.
Çalışmak çok önemli.
Çalışmak çok önemli. Plan çok önemli. Kolay gelsin diyorum hepinize.
O zaman Sercan Ankara'ya yolluyoruz. <laughs> Biz çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.